Boşuna uğraş ve çabalarınız al bayraktır bizim vatanımız Bayraksızlar duyun köpekler Ne mutlu Türk'üz durun veletler Ay. Bize anlat ki istediğimizi arayıp bulalım <laughs> Araba <bakayım>. değil onu istiyorum <laughs> Para varsa ortamda yağlarlar Adam olsan arkandan ağlarlar Yıkılmam arkamda dağlar var Hay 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 Ey Kanalizasyon mudur nedir burası ne güzel bir altın gibi taş lan şüso gitmeden bunu da çalalım lan oğlum hala mesleği bırakmamışım ya bakalım buluşabilecek miyiz aman Allah'ım seni fanlardan göremiyorum bir daha bakıyorum erkek Don't be scared Sabah kahvaltı mavaltı Okul vakti geldi çattı Annem zorla kaldırdı Beş dakika daha uyusam ne olacaktı Okula gitmeyeceğim okula gitmeyeceğim bugün Sabah sekizde okul var altıda kalkar makyaj yapar Sevmedi kızların yüzüne gülümser arkasından gıybet yapar Ay bu kızlar yok mu bu kızlar Ali'yi Fatma'dan ayırırlar Söyleme gözlerime bak Yalan söyleme gözlerime bak Don't bother me when I'm playing Roblox. Don't text my phone when I'm on my Roblox. You can meet me in Meep City. You meet me in Meep City. Alo ne var lan? Sen beni aradın manyak kimsin? He içeride Faruk ben sen kimsin lan? Celal. Birader sen adam falan kaçırıyormuşsun doğru mu? Ne yapacaksın? Ee, ses kaydı alıyorum da Yusuf müdüre vereceğim baskın yapacağız. Ne yapacaksın? Baskın baskın. He, niye? Baskın basanındır aslanım ya. Abi liseye geçtim. Sınavlar kolay mı? Çok kolay oğlum. Sınavlara bile girmiyorsun. Cidden mi? Cidden sınavlar sana giriyor. Ej, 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 ejderhası var benim ejderham mı var senin ejderham mı var onun ejderhası var bunun ejderhası Up. I like to sing a good morning song. Make my bed wash my feet. Come get dressed, eat my cereal. Good morning, bird Good morning, Redbird. I'ma make you pump like that. sen de suç deme sakın bana etmem kapul, Geç sen de kur beni her seferinde böyle yaparak Geç sen de tuş geçmez gurur Harcayıp <laughs> ömrümü tüketip düşürür <laughs> Etsem de tuz nereden bulur Düşün bu belaya bir

Bother me when I'm playing Roblox. Don't text my phone when I'm on my Roblox. You can meet me in Meep City. You meet me in Meep City. You can send letters and you Eğer ayağım kayarsa boğulayım ben Zıpladım parkura beni ölmezsem yine ara Karakış gibiyim Roblox'a bizi doldursun serverlara Don't bother me when I'm playing Roblox Don't text my phone when I'm on my Roblox You can meet me, meet, city. You meet me Alo polis mi? Evet buyurun beyefendi. İki kız benim için kavga ediyor. E ne güzel işte. Ama çirkin olan kazanmak üzere. Tamam hemen geliyoruz.